Biz biraz diğer kulüplerden farklı olmaya çalışıyoruz. Ben Samsun'da büyüdüm. Samsunspor benim çocukluk takımım, birinci takımımdı. Çocukluk arzumuz bizim böyle Samsun'un yukarılara oynamasıydı. Onu yapmak için yola çıktım.
Kaş 6 gibi Laz Soykan 8 solda Ozan.
2018 yılından beri Samsunspor'a hem başkanlık hem sahiplik yapıyorum. Motivasyon Samsunsporlu olmam, Samsun'da büyümem, Samsunlu bir iş adamı olmam ve sosyal sorumluluk projesi altında hareket etmem.
Samsunspor Futbol Akademisi'ne hoş geldiniz. Savaş Serdar, Samsunspor Futbol Akademi Koordinatörüyüm. 5. sezonumu çalışıyorum Samsunspor'da. Daha önce uzun yıllar Galatasaray'da ve Altınordu'da çalıştım. Bir de kısa bir yurt dışı deneyimim var. FC Utrecht'te, Hollanda'da çalıştım. Daha çok akademiciyim. Altyapıya önem veriyorum. Genç sporcuların gelişimine ve değişimine katkı sağlamaya çalışıyorum. Değişen ve gelişen futbolda aslına bakarsanız bilimden ve teknolojiden faydalanarak geleceğin futbol adaylarını yetiştirmek vizyon olarak söyleyebileceğimiz bir olgu. Diğer taraftan misyonumuz ise yine gelişen ve değişen futbolda doğru oyuncuları tespit ederek, scout ederek, onların gelişimlerine katkı sağlayarak, kulübümüzün örf, adet, gelenek ve göreneklerine bağlı, fair play ilkelerine de bağlı, saygılı seyirciye, hakeme oyuncular yetiştirmek. Dolayısıyla biz tamamen genç çocukların, evlerinde oturan, teknolojiye maruz kalan genç çocukların sahalara gelmesi adına bir yarış peşindeyiz. Sporcuları ya da sporcu adaylarını sahaya çekerek onlara açık alanda spor yaptırmak en büyük felsefemiz olur diye düşünüyorum.
Kulüp kuruyorum, kulüp yaratıyorum dedim. Kulüp felsefesi oluşturduk, sistemi oluşturduk. Hoca seçimi, oyuncu seçimi, scoutlarımız değişiyor ama kulübün kendi bir şeyi var. Atletik Performans Departmanımız var. İşte bizim kendi fizyoterapistlerimiz var, doktorumuz, hepsini oturttuk. Yatırımlar yaptık.
Finans kısmında da şöyle söyleyebilirim. Başkanımız Sayın Yüksel Yıldırım çok büyük yatırımlar yaptı. Gerek A takım düzeyinde gerekse akademi düzeyinde. Gerçekten çok kısa zamanda çok büyük yol kat ettik. 42,5 dönüm araziye kurulu müthiş bir tesisimiz var. Akademinin gelişimi için, değişimi için ileriki yıllarda A takımımıza değerli oyuncular katabilmek için tüm imkanları başkanımız bize sunuyor.
U19 takımında oynuyorum. Sol kanat mevkisindeyim. Ailem Amasya'da yaşıyor. Burada tesiste konaklıyorum. Samsunspor altyapısı olarak çok güzel tesislere sahibiz. Çok güzel imkanlara sahibiz. En iyi altyapı tesislerinden birine sahibiz gerçekten. Yani bunu gönüllükle söyleyebilirim.
Aslına bakarsanız akademiler genellikle birbirleriyle benzerdir. Farklılıklarımız şudur, biz çok daha iyi imkanlara sahibiz. Şu an için söylüyorum çünkü tesisleşmeyi neredeyse %80 oranında tamamladık. Diğer taraftan da hani diğer kulüplerle baktığımızda bazı kulüpler tek sahada 4 takımla çalışmak zorunda kalıyorlar ama biz her takımımıza tam saha imkanı sunabiliyoruz.
Kulübümüz bize gerek saha içi olsun gerek tesis olsun o konu hakkında bütün planlamamızı sağlıyor.
Kısa, orta ve uzun vadede şöyle planlamıştık. 3, 5 ve 7 yıllık bir planlama içerisine girmiştik. İlk 3 yılda tesisleşmenin nispeten tamamlanmasını, 5. yılda yani teknik ve fiziksel oluşumun tamamlanması, 7. yılda da meyveyi toplamaktı. Henüz 7. yıla ulaşmadık. Hani akademinin başlangıcıyla ilgili söylüyorum. Antrenman modelleri, işte Fransız teknik adamımız var, akademi teknik koordinatörümüz. Onunla birlikte yeni bir yine söylediğim gibi değişen ve gelişen futbolda yeni antrenman metotlarıyla sporcuların gelişimine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu anlamda da teknik gelişimde de aşağı yukarı bir zemin oluşturduk, taslak oluşturduk. Bu taslak üzerinde de çalışmaya devam ediyoruz. Umut ediyorum ki 3. ve 5. yıldaki elde ettiğimiz sonuçları başarılı dersek 7. yılda da meyvelerini toplayarak Türk futboluna değerli oyuncular kazandırmak olduğunu göstermek istiyoruz.
6 yaşımdan beri buradayım. Küçüklükten beri. Full altyapıdaydım. Başka takımda oynamadım. Hayat gerçekten güzel. Burada bütün imkanlarımız sağlanıyor. Ne olursa olsun, fitness olsun, yemek olsun. Başkanımıza da buradan çok teşekkür ediyoruz. TÜRKİYE'NİN belki de en iyi tesisleri şu an Samsunspor'da.
Buradaki imkanlarımız çok güzel. En iyi altyapı tesisi diyebiliriz hatta. Fitness'ımız çok güzel. Sahalarımız gördüğünüz gibi kimsede yok böyle sahalar. O yüzden çok mutluyuz burada.
Antrenmanın önü arkası 2 saat arkadaşlar. Yani şöyle, antrenmana geldiniz, giyindiniz, hazırlandınız, çıktınız, bitirdiniz, tamamladınız, duşunuzu aldınız, eve gittiniz 2 saat. 2 saatlik süre içerisinde bizler biraz önce röportajın önceki dönemlerinde anlattığım teknolojiden faydalanarak, bilimden faydalanarak birçok metodu bir araya getirerek sporcunun hangi yaş grubundaysa alması gereken eğitimi sahada veriyoruz 2 saat. Ancak bir gün 24 saat ve biz geriye kalan 22 saate maalesef hakim değiliz. O sebeple ailelerden ve sporculardan özellikle istediğimizde, konuştuğumuzda bu 22 saati kurgulamaları. Çünkü bizler bu kurgunun dışında kalıyoruz. Çünkü sporcu 2 saat sonra evine gidiyor. Evinin ne kadar mesafede olduğu, hangi taşıtla gittiği, ailesinin onu mu taşıdığı, yoksa toplu taşımayla mı gittiği, evinde internet olup olmadığı, mavi ışığa ne kadar maruz kaldığı, çok fazla telefonla ilgilenip ilgilenmediği, evinde işte konsol oyunun olup olmadığı, kaçta yattığı, 8 saatlik düzenli uykuya sahip olup olmadığı, annesinin babasının birlikte çalışıyor olup olmadığı, dolayısıyla her akşam evde ev yemeği mi yeniyor yoksa bir fast food mu söyleniyor gibi etkenler de göz önüne alındığında siz eğer o 22 saati kurgulamazsanız maalesef bizim 2 saatlik çok özenle vermiş olduğumuz eğitimi yok edebiliyorsunuz. O sebeple benim en büyük tavsiyem gerçekten bu işe baş koymuş insanlar, sporcular, sporcu adayları, futbolcu adayları ya da aileleri var ise geriye kalan 22 saati mutlaka kurgulamanız gerekiyor. Bunun için destek de alabilirsiniz. Kendi kulübünüzden ya da bu profesyonellerden destek de alabilirsiniz. Ama 2 saatlik eğitimin yeterli kalmayacağını o geriye kalan 22 saatteki kurgunuzda göreceksiniz.
Herkesin ihtiyacına göre program yapılıyor. Mesela fazla kilosu olana diyet yapılıyor ya da kas kazanması gerekene göre program yapılıyor. Onun için hocalarımız bize çok ilgili bu konuda. Günlük antrenman saatlerimiz zaten belli oluyor. Ona göre sabah kalkıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Öğle yemeğimiz var, yapıyoruz. İdmandan önce fitness'te esneklik yapabiliyoruz hocalarımız eşliğinde. Ya da çalışabiliyoruz hocalarımız eşliğinde. Hepimizin programı oluyor. Onun dışında idmana çıkıyoruz. İdmandan sonra 2 saat dinlenmemiz gerekiyor. Öyle yapıyoruz. Ondan sonra da normal hayatımıza devam ediyoruz.
Bize günlük olarak antrenman programı olarak 2 saat antrenman yapıyorlar. Onlardan alabildiğimiz kadar biz kendimize alıyoruz tabii ki. Geri kalan 22 saati hocalarımız da bunun üstüne bastırarak söylüyor yani. Kendiniz planlamanız gerekiyor. Yani 8 saat, 9 saati uyku planı olarak geri kalan okul, senin yapacağın ekstra antrenmanlar falan tarzından ve sabah kahvaltı olsun, kendime bakmam olsun, dinlenmem olsun. Yani bunları söyleyebilirim.
Uyku düzenime dikkat ediyorum. Kendime bakıyorum, fitness'a falan gidiyorum. Açma germemi yapıyorum. Kendim nasıl gelişebilirim onlara bakıyorum. Özellikle çok dikkat ediyorum onlara.
Eğitim sponsorumuz var, Uğur Okulları. Sporcularımız orada eğitim görmekteler. Okuldan çıkış saatlerini planlıyoruz, tekrar okula dönüş saatlerini planlıyoruz, antrenman saatlerimizi planlıyoruz. Her yaş grubunun farklı antrenman modellerini kurguluyoruz Cedric Catena ile. Ve bunları da saha uygulamalarıyla hayata geçiriyoruz. Bunun dışında beslenme uzmanımız var. Beslenme uzmanımız sporcuların günlük alması gereken kalori hesaplarını yaparak o haftalık antrenman programlarına göre, işte dayanıklılık antrenmanı varsa ona göre kalori hesabı, kuvvet antrenmanı varsa ona göre de kalori hesabı yaparak tamamen bir programla hareket ediyoruz. Bunun dışında spor psikologumuz var. Küçük yaş grubu çocuklarımızın gelişimiyle ilgili spor psikolojisi konusunda eğitimler veriyor, seminerler veriyor. Onun dışında kaleci departmanımız var. Sadece kalecilerin hazırlanmış olduğu programları uygulayan ve kaleci departmanımız da A takımdaki kaleci antrenörümüz Sayın Petri'ye bağlı. Bunun dışında atletik performans departmanımız var. Bu departmanda yine A takımımızın atletik performans departman sorumlusu Fatih Yıldız'a bağlı olarak hareket ediyor ve dolayısıyla o köprüyü de oluşturmuş oluyoruz. Onun dışında da tabii ki teknik gelişim var. Teknik gelişim konusunda da yine tüm antrenörümüz bu konuda deneyimli ve tecrübeli. Onlarla birlikte yine bahsettiğim Sayın Cedric Catena da Fransız teknik adam. O da bize saha uygulamalarında çok büyük katkı sağlıyor. Bir diğer eğitim sponsorumuz ise American Life yabancı dil eğitimi ile ilgili gerek teknik ekibimize, antrenör ekibimize, gerekse sporcularımıza yabancı dil eğitimi vererek sporcularımızın daha global bir dünyaya hazır olmalarını sağlamak konusunda destek oluyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Türkiye'de ikincisi yapılmış olan, biz ismini Futbolmatik olarak koyduk ama orijinal ismi Football Out'tur. İlk yapılan Dortmund kulübünde ve daha sonra Hoffenheim'da yapılmıştır. Bizim de böyle bir teknolojiye sahibiz ve yerli üretimdir. Yani yerli uçak ve makine mühendisi abilerimiz, arkadaşlarımız tarafından üretilmiş, planlanmış bir cihazdır. Top atma makineleri var. 8 tane altlı üstlü. Bu top atma makinelerinden merkezde duran sporcu farklı oyunlarla teknik gelişimini geliştirmeye çalışıyor. Bir futbolcu ya da bir teknik adam antrenmana çıktığında futbolcu birbiriyle eşleştiğinde ayak içi pas yapıyor. Örneğini verelim. Bu ayak içi pası yaparken sporcu kendi takım arkadaşına ya da bir antrenör oyuncusuna topu aynı şiddette, aynı düzlemde birkaç kez atamaz. Ancak makine bunu sabaha kadar defalarca yapabilir. O yüzden farklı oyunlarla oyuncuların top kontrollerini, ilk dokunuşlarını, vuruşlarını programlayan bir yazılım hazırladık. O yazılımın içerisinde de yine biz kendimiz bunlarla ilgili değişiklikler yapıyoruz. Ne gibi? İşte saha içerisinde, antrenmanda ya da müsabaka esnasında yaşanacak pozisyonları oradan klip şeklinde kestiğimizi düşünün ve o yapay zekanın içerisine yerleştiriyoruz. Yapay zeka da bize bunun sporcuların çok fazla tekrar ederek kas hafızasına dönüşmesini sağlıyor. Bu da müsabaka esnasında sporcunun Doğru top kontrolü, doğru dönüş, doğru alış yapmasını sağlıyor diyebilirim. Bu en önemli teknolojimiz. İsmi de Futbolmatik. Diğer taraftan yine Katapult kullanıyoruz. Katapult işte sporcuların performans takip cihazı. Yine müsabaka esnasında canlı takip ediyoruz. Müsabaka esnasında sporcuların ne kadar mesafe aldığını, ne kadar hızlandığını, zon 4, zon 5'e ne kadar girip çıktığını vesaire. Detayları çok uzun. Bunu bu şekilde takip ediyoruz. Onun dışında yine analiz programlarımız var. Müsabakaların bireysel ve takım analizleri şeklinde bu analizleri de yapıp haftalık programımızın içerisine dahil ediyoruz. Ne kadar değerli oyuncular yetiştirirsek yetiştirelim, oyuncunun A takım seviyesinde ya da profesyonel liglerde aldığı süreyle bağlantılı. Aslına bakarsanız Samsunspor olarak veya diğer kulüpler akademiden yetiştirdiği oyuncularla sadece kendi kulüplerine hizmet etmiyor, aynı zamanda alt liglerdeki diğer kulüplere de hizmet ediyor. Yani her akademinin altyapısında bulunan sporcuların tamamı A takıma çıkacak diye bir kaide yok. Bu zaten mümkün değil, yani imkansız bir şey. Dolayısıyla içlerinden en değerli oyuncular, bunlar yukarıya doğru çıkıyorlar ve bir kısmı kendi A takımlarında, bir kısmı farklı alt liglerde mücadele ediyorlar. Yetiştirilmiş olduğumuz oyuncuların kimisi A takım seviyesinde oynayacak. İnşallah bazıları Avrupa düzeyinde olacak. Kimisi de alt liglerde mücadele edecek sporcular olacaklar. Ben sürdürülebilir başarıyı akademimizden mezun olan, son sınıf dediğimiz U19 liginden ayrılan ve mezun olan sporcuların yeteneklerine ve becerilerine göre farklı liglerde görev alarak şehri Samsunspor'u temsil etmelerinin sürdürülebilir başarı olarak değerlendirebilirim.
Bizim başarının tesadüf olmaması gerekiyor. Şans şeyinin ortadan kalkması lazım, faktörünün. Bu da bir çalışma. Onun için de ben burada Samsunspor'u kesinlikle profesyonellerle yönetiyorum. 22 kişi iyi bir kadro artı akademiden gelen çocuklar. Süre uzun. Sen bir planlama yapıyorsun. Seçilmiş başkan olsaydım 2 yıllık ya da 3 yıllık başkan olacağım. Herkesin benden beklediği sportif başarı olacaktı. Sen A takıma vakit ayırıyorsun. Altyapı filan senin umurunda değil. Ama ben şimdi sahipli olduğum için ben alttan yetiştirdikçe iyi oyuncular gelip ben her sene takıma 2-3 tane oyuncu atıyorsam içeri ve bunların 7-8 tane olduklarında bir ikisi de ilk 11'de oynuyorsa siz yani Süper Lig'de avaraj bizim gibi kulüplerin yıllık bir oyuncunun maliyeti 500-600 bin euro. 8 tane olsa 4 milyon, 5 milyon euro konuşuyorsunuz. Tasarruf yapıyorsunuz. Yaptığınız tasarruf yani yatırımınızı geri ödüyor sizin altyapısı. Kısa dönemde değil, orta dönemde. Ondan sonra da bu oyuncuları satıp para kazandığınızda inanılmaz bir şey oluyor, endüstri oluyor. Onun için ben altyapıya inanıyorum, yatırım yapıyorum. Başına Fransa'dan Paris Saint-Germain'in eski hocasını getirdim. Chicago Fires'daydı yani şeyli filan.
Ben inandığım için o şeyi yaptım. Eğer seçilmiş başkan olsaydım asla bir kuruş harcamazdım. Böyle bir şeyde girişmezdim. Onun için sahiplikle seçilmiş başkan arasındaki fark inanmanız ve uzun dönem kalacağınızı bildiğiniz için bir proje yapmanız. Kısa dönem başkanlar hiçbiri proje yapamıyor. Yapamıyor, gidiyor.